Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kışlık sarımsağımızı yapıyoruz arkadaşlar. Daha önceki videomu izleyen arkadaşlar vardır mutlaka. Onlar bilirler, birçok tarifimde ben hazır olan, buzluğumda kullanmış olduğum, her zaman buzluğumda bulunan sarımsaklarımı kullanıyordum. Onların da nasıl yapıldığını anlatacağımı söylemiştim zaten videolarımı çekerken. İşte tam da artık bunun zamanı gelmişken bunu anlatmadan edemezdim. O yüzden o kışlık sarımsaklarımı nasıl hazırladığımı görüyorsunuz arkadaşlar. Önümüzde 10 kilo kadar bir sarımsak var ve soymaya başladık. Şöyle söyleyeyim, böyle göstereyim ben arkadaşlar. Yavaş yavaş ben soymaya başladım sarımsaklarımı. Tamamen kabuklarından arındırıyorum. Bir taraftan böyle kuruları var. Bir taraftan da alternatif olsun diye eğer sarımsak soyması zoruna giden arkadaşlar varsa da şöyle suyun içinde beklettiğim sarımsaklarım var. Bunlar da biraz daha kabukları yumuşadığı için soyması biraz daha kolay olacaktır. Ama zaten sarımsaklarımız şu anda tam mevsimi, hafif de nemliler, daha tam olarak kuru değiller. O yüzden tamamını ıslamadım. Sadece ıslama yöntemini size göstermek için küçük bir kapla yaptım. Ama ben kuru haliyle soymayı daha çok seviyorum. Daha pratik geliyor bana. Kenarından hafif çıtlattığında zaten nemli de oldukları için kolaylıkla soyuluyorlar. Şimdi bütün bu sarımsaklarımızı soyacağız. Ondan sonraki aşamayı da robottan geçirme, paketleme aşamasında sizinle birlikte bütün detaylarıyla paylaşacağım. Şimdi ben sarımsaklarımın tamamını soyuyorum. Tabii ki siz yine o kadar beklemeyeceksiniz. Hemen gelecek karşınıza ama ben uzunca bir süre bu sarımsaklarımı soyduktan sonra karşınıza geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sarımsaklarımızı soyduk. Gördüğünüz gibi burada yaklaşık 5 kilosu var sarımsağımızın şu anda. Ben diğer yarısını taneli olarak buzluğa koyacağım için ondan dolayı buraya dahil etmedim arkadaşlar. Onu da hemen göstermek istiyorum. Evet, buzluğa koydum. Sizin için soymaya başlayınca hemen bir tutamını koydum arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle gayet sert zaten, taş gibi, şu anda çakıl taşı gibi. Bu şekilde bir sene iki sene gayet rahat kullanabilirsiniz. Bazen taneli de lazım olabiliyor. Ondan dolayı bir kısmını taneli bırakmak istedim ama bir kısmını direkt kullanıma hazır bir şekilde yapacağım. Taneli olanlar bu şekilde hiçbir işlem yapmadan buzdolabı poşetinde doldurup ağzını sıkıca bağladım ve kaldırdım. Siz isterseniz buzluk kaplarına da koyabilirsiniz. Tercih sizin. Bunu kenara bırakıyorum ve diğerleri için işleme başlıyorum. Burada kaya tuzum var arkadaşlar. Bunun asıl püf noktası kaya tuzu olmasından kaynaklanıyor. İnce çekilmiş kaya tuzum var. Kesinlikle işlenmiş tuz olmaması gerekiyor. Kaya tuzu ya da deniz tuzu olması gerekiyor. Ben kaya tuzunu tercih ettim. Hemen artık mutfak robotuma sarımsaklarımı dolduruyorum. Ben büyük mutfak robotu tercih ettim. Çabuk olması açısından, ama sizin büyük mutfak robotunuz yoksa ya da uğraşmak istemiyorsanız rondoyla da yapabilirsiniz. Bu şekilde 5 kilo sarımsak arkadaşlar. 5 kilo sarımsak için yaklaşık 2 dolu su bardağı tuz koydum. Şu kaçan sarımsaklarımızı da yakalayalım. Evet, tamamdır. Şimdi artık tuzum gördüğünüz gibi kaya tuzu olduğu için iri parçalar halinde. Hemen bunu da dolduruyorum. Evet arkadaşlar, artık gördüğünüz gibi yaklaşık 7-8 yemek kaşığı, bir robotun tamamına 7-8 yemek kaşığı bıraktım. Zaten 5 kiloda tamamen 2,5 su bardağı, hatta 2,5'a yakındır belki. O şekilde tuz kullanmıştık. Hemen çekmeye başlıyoruz. Tuzla birlikte tamamen karıştırıyoruz. <laughs> Robotumun kilidini açmadığım için arkadaşlar küçük bir aksaklık yaşadım. Hemen artık hallettim ve çekmeye başlıyoruz. Arada da hafif sallıyorum ki eşitlensin. Tamam. Evet, homojen bir şekilde tamamen karışabilmesi için arkadaşlar altı ile üstünü de birbirine geçiriyorum. Bu şekilde karıştırıyorum ki tamamen tuzumuzla sarımsağımız birbiriyle bütünleşsin. Kapağını kapatıp çekmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle sarımsaklarımız artık dondurma kıvamına geldiler. Bir mis gibi sarımsak kokusu yayıldı etrafa. Bana göre sarımsağın kokusu kötü değil, aksine bir o kadar lezzetli ve şifalı. O yüzden de hiç rahatsız olmuyorum bundan dolayı. Çünkü yemeklerimize lezzet, damaklarımıza şenlik veriyor arkadaşlar. Şimdi bunu bir kaba boşaltıyorum ki hepsini bir eşit bir şekilde karıştırıp daha sonra ben böyle peynir kapları ayarladım arkadaşlar. Bitmiş olan peynir kaplarımı tertemiz yıkadım. Bu sarımsaklarımı da ona dolduracağım. Şimdi diğer sarımsaklarıma da aynı işlemi yapıp son aşamayla dönüyorum. Evet arkadaşlar, eldivenlerimi taktım. Sarımsaklarıma daldırdım ellerimi ve tuzunun tamamen homojen bir şekilde eşit olmasını istiyorum. Birden fazla kere çektiğim için belki birine bir kaşık az, bir kaşık fazla gitmiş olabilir. O şekilde o problemi de ortadan kaldırabilmek adına eşit tuz oranını sağlamak için eldivenlerimi taktım. Hamur yoğurur gibi yoğuruyorum sarımsaklarımı. Arkadaşlar bu şekilde sarımsak inanılmaz pratik oluyor. Şimdi siz belki izleyen arkadaşlardan ne gerek var bu kadar uğraşmaya, soyalım koyalım daha sonra ezip kullanırız diyebilir. Evet, ilk etapta biraz zahmetli gibi görünüyor ama inanın bir kış boyunca kullanırken aşırı pratik oluyor. Daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bilirler. Böyle dondurma gibi küçücük kaşığın ucuyla aldığım zaman zaten çok fazla da sert olmuyor içindeki tuzdan dolayı. Hani tamamen böyle buz kütlesi gibi değil de sanki dondurma alırmış gibi o kıvamda oluyor. Dolaptan çıktığı ilk anda bile hemen kaşıkla alınabilir durumda olduğu için de Gayet pratik oluyor. Eliniz bir daha hiçbir zaman sarımsak kokmuyor. <laughs> Özellikle elde kalan sarımsak kokusuna birebir çözüm bence. Kesinlikle öneririm. Ben her sene böyle yapıyorum ve çok memnunum yıllardır. Hep bu şekilde yaptım. Bundan sonra da böyle devam edecek. Sizlere de bunu göstermek istedim. Böyle dediğim gibi yıkamış olduğum peynir kabına bu şekilde doldurdum. Kaplarıma dolduracağım. Daha sonra olduğu gibi buzluğa atacağım. Kapağını açıp çıkardığım anda da dediğim gibi kaşığın ucuyla şöyle kaldırmam yeterli olacak. Zaten buz kütlesi gibi donmayacağı için ne kadar istiyorsam o kadar kullanacağım. Ben kaplarıma doldurup son haliyle karşınıza geliyorum. Arkadaşlar, sarımsağımızın son haliyle karşınızdayız. Gördüğünüz gibi harika görüntüsüyle ve mis kokusuyla bütün mutfağımı sarımsak kokusu sarmış durumda. Eve yayılan değil ama elde kalan sarımsak kokusundan rahatsız olan arkadaşlar için bence inanılmaz pratik bir tarif. Tek seferde elinizi kokutursunuz ama ondan sonra bir daha bir kış boyunca sarımsağa dokunmadan bol sarımsaklı, bol şifalı yemekler yapabilirsiniz. Benim nacizane fikrim, tarifim bu şekildeydi. Farklı yorumlar, farklı saklama şekilleri uygulayan arkadaşlar da varsa eğer onları da yorumlar kısmına yazarsanız hem biz hem diğer arkadaşlar da bilgi sahibi olmuş olurlar. Benim fikrim bu şekildeydi. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Yapan, yiyen herkese de inşallah bir kış boyunca herkese afiyetler, şifalar olsun diyoruz. Malum artık yaz mevsiminin iyiden iyiye ortalarına geldik. Kış hazırlıkları için hummalı bir hazırlık başladı. Bundan sonraki hazırlıklarımızı da hep birlikte yapmak dileğiyle diyoruz. Herkese bugün de mutfağımdan sevgilerle.